Yönetim katından merhaba. Bugün Avrupa Komisyonu iki bin on dört yılı Türkiye İlerleme Raporu'nu A B Bakanı Volkan Bozkır'la konuşacağız. Kendisi Ankara stüdyomuzda. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi basit bir hesap yaptığımızda Avrupa Komisyonu bugüne kadar Türkiye hakkında Lizbon Anlaşması'nın altı buçuk katından fazla ilerleme raporu yayınlamış gözüküyor. Ama bu son rapor on yıldır komisyon başkanlığı yapan Manuel Barroso ve komisyon heyetinin son Türkiye ilerleme raporu yani ve yeni yönetime gelecek olan yeni yönetim için beş yıl için önemli bir yol haritası olacağı için önemli. E, bu raporda e, Türkiye'nin de emeği var dediniz. E, bunu açar mısınız? Bu raporun önemine dair ne düşünüyorsunuz?
Ee, öncelikle bu on yedinci ilerleme raporu ve gerçekten ilerleme raporları müzakere eden ülkelere veyahut aday ülkelere veyahut potansiyel aday ülkelere bir yol haritası niteliğinde içinde tenkitler olan, öneriler olan raporlardır. Ve Türkiye'nin on yedinci raporu bu. E, bu seferki rapor tabii çok önemli bir e, bu kesişme noktasında yayınlandı. E, Türkiye'de yeni Türkiye dediğimiz e, Cumhurbaşkanı'nın halkın seçtiği bir e, ortamda yeni başbakan, yeni kabine ve Avrupa Birliği'ne yönelik de e, gerçekten güçlü mesajların verildiği bir ortamda. Ayrıca Avrupa Birliği'nde de parlamentoda yeni seçimler yapılmış, yeni komisyon başkanı, yeni zirve başkanı, yeni komiserlerin olduğu bir ortamda bir anlamda geleceğe yönelik önemli mesajların olacağı, iki tarafın da bundan yararlanacağı bir rapor olması gerekiyordu. Ve yayınlanan rapor benim açımdan objektif, dengeli ve bizim yaşayabileceğimiz bir rapor olarak ortaya çıktı. Ve bu şekilde de tabiatıyla tenkitler var içinde. Bu tenkitlerin yapıcı olanlarını not ettik, değerlendiriyoruz. Bunları uygulamaya alacağız. Ama bazı tenkitler kabul edemeyeceğimiz nitelikte. Bunlarla ilgili olarak da önümüzdeki dönemde komisyonla gerek yazışarak gerek konuşarak bunların nedeni olan öncelikle algıyı değiştirmeye çalışacağız. Ve bu gelecek dönemde de birbirimizi daha iyi anladığımız ve bu ilişkiye yararlı adımların atılmasına imkan sağlayacağız.
Peki öncelikle bardağa doğu tarafından bakalım. Türkiye müktesebat uyumunda hangi noktada, uyum tarafında neredeyiz?
Şimdi gerçekten e, bardağın dolu tarafı boş tarafından e, fazladır aslında. E, Türkiye e, yaklaşık sekiz yıldır e, özellikle iki bin altı yılında bu e, fasılların e, sekizinin e, askıya alınması ve hiçbir faslın da kapanamaz hale gelmesiyle birlikte çok önemli bir çalışma başlattı. Yani bizim bu fasılları Ankara'da açtığımız, e, söylediğimiz bir çalışma ve bu çalışma sonucunda e, gerçek tablo e, resmi tablodan farklıdır. Resmi tabloda Türkiye on dört faslı açmış gözüküyor, bir faslı kapatmış gözüküyor. Oysa bizim bu sekiz yıldır yaptığımız çalışmalar sayesinde Türkiye'nin gerçek tablosu yirmi yedi yirmi sekiz faslı açmış ve on üç on dört faslı kapatmış şekildedir. Şimdi komisyon raporuna baktığınızda bunun izlerini de görüyorsunuz. otuz üç faslın otuzunda <clears throat> ilerleme kaydedildiği ve birçok faslın da kapanma noktasında olduğunu bu raporda görüyoruz. Ayrıca pozitif gündem çerçevesinde de komisyonun yazılı bizim bazı fasılları kapattığımıza dair beyanları da var. Şimdi burada önemli olan Türkiye bir defa zaman kaybetmedi ve bu sekiz yılı iyi değerlendirdi. Şöyle bir örnek vermem gerekirse Kıbrıs nedeniyle yaklaşık on dört fasıl bloke edilmiş vaziyette. Kıbrıs sorunu yarın çözülse ve Türkiye'ye deseler ki on faslı biz açmaya hazırız. Eğer bu sekiz yıllık çalışmayı yapmamış olsaydık hem enerji kaybetmiş olmamız nedeniyle bütün o mekanizmaları yeniden soğumuş mekanizmaları ısıtmaya gayret sarf edecektik. Hem de e, belki bu on faslın açılması üç beş senelik bir çalışmayı gerektirecekti. Oysa bugün on faslı açacağız deseler biz bunları birkaç ay içinde açabilecek noktadayız. Sadece bu da değil, bu fasıllarda kaydettiğimiz gelişme e, Türk insanının günlük yaşamına da yansıdı ve refah seviyesinin artmasıyla birlikte olan beklentilerinin e, günlük yaşamda tabiatıyla Avrupa Birliği müktesebatıyla birlikte çok e, ileri noktalara götürülmesi mümkün oldu. Ve sanıyorum e, önümüzdeki dönemde yayınlayacağımız e, müktesebata uyum amaçlı bu ulusal eylem planı iki aşamalı iki bin on beşe kadar e, önümüzdeki hafta Bakanlar Kurulu'na sunuyoruz. iki bin on beş iki bin on dokuz dönemini kapsayan çalışmaları da bir sonrakine sunacağız ve Kasım sonu itibarıyla Türkiye bütün fasıllar itibarıyla hangi yasayı çıkartacak, hangi ikinci düzenlemeyi getirecek, bunları nasıl uygulayacak, nasıl hayata geçirecek, güzel bir plan içinde bu yer alacak. Bu tabii bir disiplin de getirecek ve e, Disiplin sayesinde hem ne yapılacağını kurumlar bilecek hem de e, yapması gerekenleri bir anlamda yapma e, mükellefiyetiyle yüklenecek.
Hı hı.
Sayın Başbakanımızın e, Bakanlar Kurulu'nda verdiği talimat e, bundan sonra böyle torba yasa çalışmalarının e, olmaması yönünde. E, gerçekten bu disiplin sayesinde e, ansızın ortaya çıkan yasalar ve e, belki de sonradan e, bize açıklama zorunluluğu getiren e, yanlış adımlar ondan sonra olmayacak.
Hı hı.
Başbakanlığın genelgesiyle birlikte de bütün yasa çalışmalarının önce A B Bakanlığı'yla koordine edilmesi, A B müktesebatına uyumu konusunda görüş alınması e, mükellefiyeti getirildi bütün bakanlık ve kurumlarımıza.
Hı hı.
Böyle bir çalışma içinde Türkiye birkaç sene içinde, ben yani en fazla iki sene içinde Türk müktesebatının Avrupa Birliği müktesebatına eşit düzeye geleceğini <clears throat> bekliyorum ve bu konudaki çalışmalarımız da bu hedefe yönelik devam ediyor.
Evet, uyum konusunda e, hız verdik çalışmalarımıza diyorsunuz. E, öyle ki engeller kalktığında e, hemen bu işi e, hayata geçirecek seviyede olacağız diyorsunuz. Peki e, bazı tehditler var, bunları kabul edemeyeceğiz dediniz. Hangi tehditler e, kabul edemeyeceğimiz e, nitelikte ve e, raporda e, devreye girdiniz mi hiç e, kritik noktalarda? E, bunlar girdiyseniz e, nelerdi, nerelerde zorlandınız?
Şimdi e, gerçekten komisyonla belki son yılların en <clears throat> verimli çalışmasını birlikte yürüttük. <clears throat> Raporun e, iki tarafında yararlı olabilecek şekilde çıkması için sürekli temas halinde olduk ve biz raporda yer almasını istediğimiz yirmi altı hususu yazılı olarak ve şifahi olarak komisyona ilettik. Ve bunların yarısından fazlasının raporda yer almış olduğunu görmekten dolayı da gerçekten memnuniyet duyduk. Tabiatıyla e, haklı olduğuna ve makul olduğuna inandığımız, objektif olarak e, yazıldığını e, hissettiğimiz e, bazı e, tenkitler var. Bunların uygulamasına e, geçeceğiz. Ama e, bazı tenkitler de maalesef e, yanlış bazı algılar üzerinde oluştuğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
E, bunlarla ilgili olarak da e, daha önceki yıllardaki gibi Türkiye'nin kendi ilerleme raporunu çıkarttığı bir dönem ben yaşamamızın doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü ilerleme raporları gerçekten Avrupa Birliği sisteminde olan raporlardır ve bu yayınlandığı zaman da o nedenle bir değeri olur. Eğer herhangi bir ülke, Türkiye dahil, ben kendi ilerleme raporunu yayınlayacağım, kendi karnemi kendim vereceğim dediği takdirde E, bunun e, fazla bir kıymet harbiyesi olmaz, hı hı. yarar da sağlamaz. O nedenle biz bu seneki raporla ilişkin görüşlerimizi, e, bazı tenkitlerle ilgili olarak katılmadığımız noktaları, bazı teknik maddi hataları yazılı olarak komisyona ileteceğiz. Şifahi olarak da bunları açıklayacağız. Önümüzdeki raporlarda veyahut önümüzdeki dönemdeki söylemlerde bunların daha başka şekilde yer alması için ben bunu doğru bir yöntem olarak görüyorum. Dolayısıyla sanıyorum komisyon da buna hazır. Yeni komisyon bir Kasım'da göreve başlıyor. Hemen ilk temaslarımızdan itibaren böyle bir çalışma içine gireceğiz.
Şimdi kabaca bu bahsettiğiniz tenkitler hangi alanda? Ekonomik alanda mı, siyasal alanda mı? Mesela ekonomide hangi alanlara övgü, hangi noktalarda uyarı var, ne dersiniz?
Şimdi ben e, özellikle tenkitlerle ilgili olsun, e, Avrupa Birliği Komisyonu'yla konuşacağımız ciddi konularda olsun, bunun basın yoluyla mesajlar şeklinde yapılmasını hiçbir zaman e, doğru bulmadım. E, bu tip konuların mutlaka bir müphemiyet ve ketumiyet içinde yürümesinin yararına her zaman inandım. E, dolayısıyla buradan e, tabiatıyla bu raporla ilgili e, birçok e, yorum yapıldı, görüş beyan edildi, basınımızda yer aldı.
Evet.
Ben yani sızan raporla çıkan rapor arasında farklılık olacağını daha önceden de ifade etmiştim. Nitekim de o ortaya çıktı. Ee, bizim e, haklı bulmadığımız tenkitlerin ne olabileceğini tahmin etmek mümkün.
Hı hı.
E, bunu daha fazla dile getirmeyi de doğru bulmuyorum. Ama komisyonla temaslarımızda gayet geniş bir şekilde bunu ele alacağız ve bu yanlış algıyı e, doğru e, gerçeklere dayanan olguyla buluşturmak için gayret sarf edeceğiz. Bu sadece benim veyahut bizim A B Bakanlığımızın yapacağı bir konu da değil. Sayın Başbakanımızın talimatıyla artık bakanlarımız çok daha fazla Brüksel'e gidecekler, Avrupa Birliği yetkilileriyle konuşacaklar, konular hakkında bilgi verecekler, görüş paylaşacaklar.
Hı hı.
Son olarak geçtiğimiz Cuma günü Adalet Bakanımız Brüksel'e gitti. Çok yararlı görüşmeler yaptı. Türkiye'deki adalet sisteminin e, bununla ilgili yasalar, neden böyle bir e, gerek var, onları gayet açıklıkla görüştüler. Ulaştırma Bakanımız gidecek, İçişleri Bakanımız gidecek, ekonomiden sorumlu çeşitli bakanlarımız gidecek, Kültür Bakanımız gidecek. Artık birbirimizle konuşan, birbirimizi daha iyi anlamaya çalışan bir yapı olacak.
Hı hı.
Milletvekillerimiz gidecek, sivil toplum temsilcileri gidecek, üniversite üyelerimiz gidecek. Dolayısıyla birbirimizi basından takip eden ve yanlış algılara doğru yönelen iki işbirliği ortağı değil, birbirimizi anlayan ve bu işbirliğine inanan iki ortak olarak göreceğiz bundan sonra.
Hı hı. Evet, bundan sonra daha sıkı bir iletişim olacak Avrupa Birliği ile tüm bakanlıklar nezdinde diyorsunuz. Ekonomi Bakanlığı ile bir anlaşma imzaladığınız geçtiğimiz günlerde. Şimdi rapora dönecek olursak ekonomide hangi noktalarda övgü vardı ve hangi noktalarda uyarı vardı? Ekonomi Bakanlığı ile hangi noktaların üzerinde daha fazla çalışmayı planlıyorsunuz?
Şimdi Ekonomi Bakanlığımızla bir protokol imzaladık. Gerçekten bu aslında sembolik niteliktedir. Bakanlıklar arasında protokol olmadan da bu işbirliği devam ediyordur.
Hı hı.
Ama biz bunu böyle bir kağıda dökerek bir sembolik önem kazandırdık. Bir hoşluk oldu. Diğer bakanlıklarımızla da <clears throat> benzer protokolleri imzalayacağız ve böylece hem bürokratlar bakanlarının başkanlığında yönelimlerini daha rahat görecekler hem de kendilerine bir enerji bu şekilde vermiş olacağız. <clears throat> Ekonomi bakımından Ekonomi Bakanlığı ile imzaladığımız protokol iki yönlüdür. Hem Gümrük Birliği bakımından Dünya Bankası'nın raporu sonrasında Gümrük Birliği Anlaşması'nın revizyonuna yönelik bazı öneriler var. Ve Gümrük Birliği Anlaşması'nda yer almayan e, hizmetler, e, tarım ve e, özellikle kamu alımları gibi alanların yeniden e, buna dahil edilmesine yönelik e, bir çalışma başlatılabilecek.
Hı hı.
Bunun ne ölçüde Türkiye'nin yararına olacağı, hangi şekilde bunu müzakere edelim, A B Bakanlığı ve Ekonomi Bakanlığı burada <clears throat> birlikte hareket edecekler. Ayrıca Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri arasında müzakereleri devam etmekte olan T T I P açısından da gerçekten e, Türkiye'nin karşı karşıya bulunduğu önemli bir sıkıntı var. Türkiye Gümrük Birliği Anlaşması'nı imzaladı ve üye olmadan Gümrük Birliği'ne giren yegane ülke Türkiye'dir. Ve tabiatıyla diğer ülkeler bu Avrupa Birliği'nin ekonomik devleriyle böyle bir rekabete girmeyi göze alamamışlardır ve Gümrük Birliği'nden ortaya çıkabilecek sıkıntılarını da e, üyeliğin nimetlerinden yararlanarak telafi etmişlerdir. Ama Türkiye bunu üye olmadan e, girmiştir, yapısal değişikliğini gerçekleştirmiştir ve Gümrük Birliği sayesinde bugün e, bu Avrupa Birliği ülkeleri içinde bulunan dünya devleriyle gerçekten rekabet eder bir ülke konumuna gelmiştir. Ve ticaretimizin de yüz elli milyar euro dolayında bir ticaret hacmi olduğunu ve bunun yüzde kırk, kırk küsürünün Türkiye'nin ihracatı olduğunu düşünürsek, Gümrük Birliği'nden ilk başlarda çekilen belki sıkıntıların bugüne yarar sağladığını söyleyebiliriz. Ama Avrupa Birliği üçüncü ülkelerle serbest ticaret anlaşmaları imzalamaya başlayınca Türkiye'nin hem o ülkeler bakımından bir pazar kaybı ortaya çıkmaktadır, hem de bunun Türk pazarlarının o ülkelere açılması yolunda yarattığı bir sonuç nedeniyle de Türkiye zarara uğramaktadır.
Güney Kore ile imzalanan anlaşma yüzde sekizlik bir <clears throat> pazar kaybı ifade etmiştir. Güney Kore burada centilmence davranarak bizle bu anlaşmayı imzalamıştır. E, keza aynı şekilde Meksika ile e, bir sorun vardır. Bunu gideriyoruz. Cezayir henüz e, bu anlaşmayı bizle imzalamadığı için bu sıkıntı devam ediyor. Ama Amerika Birleşik Devletleri ile böyle bir anlaşmanın imzalanması ve bunun Türkiye pazarlarının Gümrük Birliği Anlaşması'ndan doğan hukuki vecibeler nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri ürünlerinin açılması gibi bir sonuç gerçekten Türkiye'yi çok zarara uğratacaktır. Bunu kabul edilemez buluyoruz ve bu anlaşma yürürlüğe girdiği anda Türkiye bakımından da yürürlüğe girmesi mecburiyeti vardır. Hı hı. Veyahut da bunun Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında bir anlaşma imzalanıncaya değin hükümlerinin Türkiye için geçerli olmaması mecburiyeti vardır. Çok yoğun bir çalışma içindeyiz. İki taraf da bunu, sıkıntılarımızı anlamış vaziyette. Siyasi nedenlerle olabilecek bir sıkıntı da yok. Hı hı. Tamamen teknik bir konu halinde. Dolayısıyla Ekonomi Bakanlığımızla el ele hareket ederek bu T T I P Anlaşması'nın Türkiye'ye anında uygulanması, istikrarını ve ekonomik istikrarını sürdürmeyi başarmış bir Türkiye olması gerçekten hem Avrupa Birliği'ne güç katacaktır, hem dünyadaki barış ve istikrara güç katmaktadır, hem de bölgemizde Türkiye örnek ülke olarak bölge halklarının ümidini kaybettiği noktalarda tekrar ümit sahibi olması, nüfusunun tamamına yakın bir bölümü Müslüman olan bir ülkenin demokraside kaydettiği adımları görerek, serbest piyasayı uyguladığını görerek e, ve bu haliyle, bu e, gerçekten olumlu tabloyla Avrupa Birliği yolunda da mesafe kat ettiğini gören bu ülkeler bakımından önemli bir e, kıstastır. E, bunun devamı halinde hem bölge kazançlı çıkacaktır, hem dünya barışı ve istikrarı kazançlı çıkacaktır. Avrupa Birliği de bundan e, bence e, tamamlayıcı bir unsur olarak Türkiye'den e, gerçekten yarar sağlayacaktır.
Evet, ekonomi tarafında özellikle bir kazan kazan formülü üzerinde e, çalışıyoruz diyorsunuz. Gümrük Birliği ile ilgili yeni bir e, çalışmamız da
Bunun müzakeresinin iyi yapılması lazım. Hizmetler alanı, tarım alanı ve kamu alımları alanı e, gerçekten ciddi alanlardır. E, hem yarar sağlayabilir hem de eğer doğru müzakere edilmezse iki tarafında e, zararına sonuçlar doğurabilir. Bizim amacımız burada iki tarafında yararına olacak noktaları bulabilmek ve ondan sonra bu sektörlere geçmek. Gümrük Birliği Anlaşması'nın müzakerelerinde belki o zamanın şartlarını da gerektirdiği şekilde yeterince bazı hususları müzakere edilememiş olmasının sıkıntılarını bugün çekiyoruz. Demin bahsettiğim, eğer e, Gümrük Birliği Anlaşması olan Türkiye ile Avrupa Birliği'nin üçüncü ülkelerle imzaladığı anlaşmalar otomatik olarak yürürlüğe girir, girer şeklinde bir madde şayet o gün müzakereler sonrasında bu anlaşmaya konulmuş olsaydı bu kadar sıkıntıyı bugün çekiyor olmayacaktık.
Hı hı. Evet.
Bu misal gibi hususlarda biz bu görüşmelere hazırız. Bunun bir Türkiye bakımından bir değerlendirmesini de yapıyoruz. Ekonomi Bakanlığımız gerçekten çok tecrübeli bir bakanlıktır ve bu konuda gerçekten yetişmiş, son derece iyi uzmanlara sahiptir. Bu konudaki çalışmamızı tamamladıktan sonra da Avrupa Birliği ile bu Gümrük Birliği ilişkisini upgrade edecek, yeni bir yapıya kavuşturacak, iki tarafında yararına olacak bir seviyeye ulaştırmak için çaba sarf edeceğiz.
Hı hı. Evet, Türkiye'nin elli beş yıllık A B serüveninde Kıbrıs sorunu bir önemli sorun olarak öne çıkıyor. Geçtiğimiz günlerde Güney Kıbrıs'ın müzakereleri dondurduğu haberi geldi. Bu A B sürecimizi nasıl etkiler? Ne söylersiniz bu konuda?
Şimdi biz Kıbrıs adasındaki Kıbrıs sorunun çözümü için yürütülen müzakerelerle A B müzakerelerinde Kıbrıs'ın etkisini yıllardır ayrı tutuyoruz. Ayrı tutmaya gayret ediyoruz ve bu konudaki tutumumuz ve kararlılığımızda da en ufak bir değişiklik yok. Belki bundan dolayı on dört fasıl bloke edilmiş durumda.
Hı hı.
Belki bundan dolayı müzakere sürecinin yavaşladığını iddia eden insanlar ortaya çıkabiliyor. Fakat eğer biz bu şekilde bir ayrıma gitmeseydik o zaman Kıbrıs sorununun çözümü mümkün, hakikaten imkansız hale gelirdi. Çünkü öyle unsurlar var ki Kıbrıs müzakere sürecinde e, gerektiğinde toprak değişimi olabilecek, limanların açılması gibi konular var e, ve bunlar Annan planında e, rahatlıkla gördüğünüz nitelikte unsurlar. Eğer bu unsurları buradan çekip fasıl açılması için bir şart haline getirirseniz o zaman adadaki müzakereleri belki de ilelebet çözümsüzlüğe terk edersiniz.
Hı hı.
Dolayısıyla biz buna hep karşı çıktık. Bugün de aynı karardayız. Şimdi mesela yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü faslın açılması bizim için hiçbir sıkıntısı yok. Açılış kriterleri belli ve bunları biz karşılamış durumdayız. Ve bunu açmaktan da en ufak bir sıkıntı duymuyoruz. Ve bu fasıllar açıldığı takdirde Avrupa Birliği ile ilişkimiz daha ileri boyutlara geçecek. Siyasi reformlar açısından olsun, bizim hudut güvenliğimiz açısından olsun, geri kabul anlaşması açısından olsun, gerçekten yaptıklarımız daha çok ileri noktalara getirilebilecek. Ama Kıbrıs'ın anlaşılamaz nedenlerle efendim bu fasılları açmak için işte Magosa Limanı ile ilgili tavizler istiyor, Maraş iskanı açılması ile ilgili tavizler istiyor.
Bu şekliyle biz bu yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü faslı açmayı kabul etmiyoruz. Eğer bu şekilde açamaz, açamıyorsak da üç buçuk senedir zaten bir fasıl açtık.
Hı hı.
Fasıl açmanın eskiden ekonomiyle bağlantısı olduğu iddiaları vardı ve böyle bir algı yaratılmak için de çabalar vardı. E bizim gözümüzde korkutacak boyutlarda çabalardı ama üç buçuk sene önce rekabet faslını Türkiye'nin zararına olacak unsurlar olduğu için açmaktan vazgeçtik. Ve ekonomide de hiçbir tahribat olmadı. Ekonomideki etkisiyle fasıl açmanın gerçek resmi ayırmayı başardık. Bugün fasıl açılırsa iyi olur. Fasıl açılmazsa dünyanın sonu değildir.
Hı hı.
Dolayısıyla bir anlamda biz Avrupa Birliği'nin bu fasıl açmayı sorumluluğu olarak görüyoruz.
Hı hı.
Avrupa Birliği'nin çözmesi gereken bir sorun olarak görüyoruz. Kıbrıs sorununun çözümünün de bir an önce gerçekleşmesini gerçekten yürekten arzu ediyoruz. Ama maalesef elli yıllık bir sorunla karşı karşıyayız ve elli yılın her aşamasında Kıbrıs sorunu ne zaman çözüme doğru e, ilerleme kaydetse son anda Kıbrıs Rum tarafının e, bulduğu mahirane e, argümanlarla ve mazeretlerle hep akamete uğramıştır.
Hı hı.
Bu sefer de gerçekten ortada fol yok, yumurta yok bir nedenle ortaya çıktılar, görüşmeyi kestiklerini açıkladılar ve bunu öyle bir günde yapıyorlar ki ilerleme raporunun yayınlanacağı gün.
Evet.
Tamamen dikkat çekmek amaçlı ve e, bu e, her zamanki e, tavrına da uygun amaçlı bir davranış oldu. Ama bugün artık e, tablo tamamen değişmiş vaziyette.
Evet.
Kıbrıs sorununun çözümü e, sadece Kıbrıs'ı ilgilendirmiyor. Bölgedeki doğal gaz kaynakları petrol şirketlerinin, doğal gaz şirketlerinin ilgisini çekmiş vaziyette.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarlarına uyduğu için Amerika Birleşik Devletleri'nin ilgisini çekmiş vaziyette. Ve bu neden nedir ki görüşmeler zaten Şubat ayındaki ortak deklarasyonla hızlandı ve belli bir noktaya geldi. Türkiye'de Avrupa adaya içme suyu götürüyor.
Hı hı.
Çok yakın bir zamanda Türkiye Güney ve kuzeyin tamamı, tamamen ihtiyacının iki misli boyutunda içme suyunu adaya sağlayacak. Ayrıca Kuzey Kıbrıs'taki kardeşlerimizin de kişi başına milli gelir seviyesi eskiden güneyin onda birine tekabül ederken bugün neredeyse yarısına ulaştı. Ve bu ekonomik tablo da gerçekten bütün büyük tabloyu değiştiren unsurlar.
Hı hı.
Böyle bir ortamda Güney Kıbrıs'ın müzakereleri kesiyorum açıklamasını ben sürdürülebilir olarak görmüyorum.
E, Güney Kıbrıs'a bu müzakereleri kesme imkanını e, Amerika olsun, Avrupa Birliği olsun, bölgede çıkarı olan ülkeler olsun artık vermeyeceklerdir.
Hı hı.
Bunu ben e, kısa e, dönemli bir e, çabuk sönmesi mukarrer olan bir e, alev olarak gördüm. Çok yakında müzakerelere tekrar başlamalarını ümit ediyorum.
Evet.
E, bunun e, mümkün olduğunu e, düşünüyorum ve e, Kıbrıs Rum yönetiminin de zorlanması gerektiğini e, buradan ifade ediyorum.
Hı hı. Ee, Sayın Bakan, bir diğer konu da Schengen vizesi, e, Türk insanını bıktıran, e, ona dair geri kabul anlaşmasının e, yürürlüğe girdiğini e, duyurdunuz geçtiğimiz günlerde. Bunun önemi nedir e, Schengen vizesinin kaldırılması açısından?
Geri kabul anlaşmasını gerçekten yedi yıl müzakere ettik ve Türkiye'nin gerçekten yapısına uygun bir hale getirdik ve bunu da imzalarken Türkiye'nin en önemli arzularından biri olan vizenin kalkması, tamamen kalkması ile ilgili bir sürece bağladık. Dolayısıyla geri kabul anlaşmasının yürürlüğe girmesiyle birlikte vizenin kalkması diyalogu da başladı ve bu birlikte yürümesi gereken bir işbirliğidir.
Hı hı.
Geri kabul anlaşması üç yıl sonra eğer vizeler kalkmadığı takdirde altı ay içinde Türkiye'nin bu geri kabul anlaşmasını feshetme yetkisi vardır. Ben böyle bir noktaya geleceğimizi sanmıyorum.
Hı hı.
Ama eğer bütün bu çabalara rağmen ve Türkiye gerçekten vizenin kalkmasıyla ilgili adımları atmışken E, tamamıyla e, anlaşılamaz nedenlerle bu vize kalkmazsa geri kabul anlaşmasını feshedeceğimizi de sürekli olarak vurguluyorum. E, şu ana kadar e, bir sorun yaşamıyoruz. E, Avrupa Birliği Komisyonu'ndan heyetler altı ayda bir gelip burada e, incelemeler yapıyorlar ve son çıkan raporlarda e, olumlu e, sonuçlar var. E, Ekim ayı ortalarında Avrupa Birliği Komisyonu vize ile ilgili bir rapor yayınlayacak ve bu ülke incelemelerini yapan heyetlerin vardıkları sonuçlar olumlu olduğu için bu raporun da olumlu ibarelerle çıkmasını bekliyoruz ve bu konuda da duyumlarımız ve bize ifadeler var.
Hı hı.
Bu şekilde eğer giderse sonunda Avrupa Birliği Komisyonu evet Türkiye'ye vize kalkabilir şeklinde bir nihai görüş bildirecek ve konsey kararıyla da bu vize üç sene sonra kalkacak. Bunu ümit ediyoruz ki şimdiye kadarki çalışmalar aynı şekilde devam eder ve Türk insanını gerçekten en çok üzen konulardan biridir bu vize.
Hı hı.
Ve bin dokuz yüz seksen askeri darbesinin Türkiye'ye bıraktığı kötü miraslardan da bir tanesidir. E, ve Türk insanı bugün geldiği refah seviyesinde gerçekten e, sefaret önlerinde veyahut o hazırlamak mecburiyetinde kaldığı dokümanlar nedeniyle e, gerçekten e, sıkıntılı anlar yaşamaktadır ve hareket serbestliğini kaybetmiş vaziyettedir. Türk insanı artık e, Avrupa'ya gezmek için, iş imkanlarını geliştirmek için veyahut da çocuklarına daha iyi eğitim vermek için gitmek istemektedir.
Hı hı.
Ve böyle e, hudutlar açıldığında, vize kalktığında milyonlarca Türk'ün Avrupa Birliği piyasalarını, ülkelerini istila edeceği gibi bir korku bugün gerçekten sıfır ölçüsünde geçersizdir.
Hı hı.
Ben şunu iddia ediyorum, Türkiye'nin bu ekonomik büyüme hızı devam ettiği sürece ve Avrupa Birliği'nde de ekonomik büyüme gerçekten bu noktalarda olmadığı takdirde bizim Türk insanına Türkiye'de ihtiyacımız giderek artıyor. Belki biz Türkiye'yi kapılarını kapatacağız, başka ülkelere gitmemesini arzu edeceğiz. O insanlarımızı Türkiye'de değerlendirmeye devam edeceğiz ve gerçekten oraya giden iş bulma amacıyla gidenlere de artık Avrupa'da iş yok. Yani gidip ne yapacak orada, iş yok, güç yok.
Evet.
Türkiye'de e, ekonomik piyasalar canlı, iş imkanları, e, işsizlik oranları Avrupa Birliği'nden çok daha az. Ve ayrıca şunu da söylüyorum, belki de Avrupa Birliği üye ülkelerinden iş bulmak için Türkiye'ye çok fazla insan gelmeye başlayacak.
Hı hı.
Belki biz kapılarımızı buna da kapamak zorunda kalacağız. Yani korku duyması gereken Avrupa Birliği ülkeleri değildir. Belki bu gelişme hızıyla ileride Türkiye endişe duyabileceği boyutlarda olacaktır.
Hı hı.
Ben vizenin kalkacağına inanıyorum ve bu konudaki çalışmalarımızı da sürdürüyoruz.
Evet, Türkiye'nin elli beş yıllık A B serüvenini değerlendirmeye kalkınca süreyi de aştık. Sayın Bozkır, çok teşekkür ediyorum bize katıldığınız, değerli vaktinizi ayırdığınız için. Ve bu notlarla aslında yönetim katının da burada sonuna geliyoruz. Türkiye'nin A B ile olan elli beş yıllık serüvenine dair A B Bakanı Volkan Bozkır'la olan söyleşimizin de sonuna geldik. Kısa bir reklam arası ardından öğlen yayınımız devam edecek. Hoşçakalın.